Sevgili dostlar, selamlar. Bu görmüş olduklarınız bizim çitlemeli kabak fidelerimiz. Ee, yaklaşık bir ay önce ekmiştik. Bakın bu şekilde. Şöyle tutayım. Çok güzel, çok sağlıklı oldular. Bunlar çitlemeli kabaklarımız. Bugün e, bunların ekimini yapacağız. Şöyle bir kasa. Biraz daha var seramızda. E, kabaklarımızın ekimini nasıl yapıyoruz sizlerle paylaşmak istedik. E, eşim sizlere bilgi verecek.
Öncelikle toprağımızı gübreledik. Daha sonra belledik. Tırmıkla bu şekilde düzelttik. Sonra çukurlarımızı açtık. Yaklaşık on beş yirmi santimlik. Ee, içine yanmış hayvan gübresi. Yanmış hayvan gübresini de e, külle karıştırdık. Odun külüyle. Toprağımızı bu şekilde yaydık. Karıştırdık daha doğrusu gübremizi. Gördüğünüz gibi toprağın dibiyle karıştırıyoruz ve fide ekimine geçiyoruz.
Hmm. Mis gibi. Çok güzel görünüyor. Evet canım, ekebilirim. Şey yapalım, gösterelim. Kökünü bir gösterelim.
Gördüğünüz gibi kökleri gayet sağlıklı.
Oh, mis. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah bereketli olsun hayatım.
Gübreyle karışık toprağımız. Zaten e, bellemeden önce de gübrelemiştim.
Eline sağlık.
Hafifçe bastırdık.
Evet canım.
Dibini dolduruyor. İşlem bu kadar. Can suyunu verecek.
Evet.
Sonra yoluna devam edecek.
Hadi bakalım inşallah.
Bize çitlemelik kabak verecek.
İnşallah çok severiz çitlemelik kabağı. Çok da e, faydalıdır. Magnezyum açısından çok faydalı. O yüzden ektim. Özellikle bayanların kabak çekirdeği kullanması gerekiyor. Günde bir avuç. Bakalım inşallah bereketli olsun. Şöyle fidelerimizi biz ekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. E, ekim aşamalarını, büyüme aşamalarını sizlerle inşallah Allah nasip ederse paylaşacağız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.